Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı analiz ve sunum yapmaktayım. Sevgili dostlar, NEO COİN ile alakalı ciddi anlamda e, sorular geliyor. Bununla alakalı da NEO COİN'in grafiğine, analizine bakmak istedim. İleriye doğru e, bizi ne bekliyor NEO COİN'de? NEO COİN'in yatırımcısı e, bıkmaya devam ederken piyasa yukarı yönlü hareket ediyor. Bunların hepsini konuşacağız. Önemli bilgiler sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, videonun sonuna kadar izlemeniz ve dinlemeniz durumunda da faydanız olacağını düşünmekteyim. Şimdi sevgili dostlar, hemen şöyle hızlı bir şekilde e, gelmek istiyorum. Bakın, NEO COİN'de bir önceki e, boğa yükselişinden sonra düşüş trendine geçmesi ve belli alanlarda belli alanlarda konfirme olma aşaması geçirmesi diğer coinlere nazaran çok daha fazla oldu diye düşünmekteyim. Şimdi burada bir düşen trend çizgisinin olduğunu görüyoruz ve bu düşen trend çizgisi e, geçtiğimiz gün itibariyle kırıldı. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Bakın, alan kırıldı. Güzel sert bir mumla kırıldıktan sonra retest yapıldı. Yani dünkü kapanışta retesti geldi. Bugün de hareketine devam etmekte. Peki NEO COİN buradan nerelere gidebilir? Bakın arkadaşlar, hemen bunları da sizlere şöyle belirtmek isterim. Eğer ki yukarı yönlü bir hareket gelecekse, yukarı yönlü bir hareket gelecekse altmış üç, yetmiş yedi ve doksan iki bölgeleri hedef bölgeler olarak gözükecektir İlk etapta. Bu bizim kısa vadeli hedef bölgelerimizdir arkadaşlar. Buradan da bir aşağı yönlü çekişme olacaksa, çekilme olacaksa pardon. NEO COİN'in daha önceden de bakın arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum sizlere tekrardan. Evet, tam da şuradaki e, yükselen trend çizgisi. Bu çizgiyi kimi zaman şöyle aşağı yönlü e, kırmış olsa da altında bir bağımsız kapanış görmediğimiz için şuradaki yükselen trend bizim için daha değerli olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın, burada yükselen bir trend çizgimiz var. Bu yükselen trend çizgisi sebebiyle bugün itibariyle bir düşüş olacaksa bizim için stop olunabilecek seviye kırk buçuk dolar seviyesidir. Yani kırk buçuk doların altındaki kapanışlar, hatta şöyle yapalım biraz daha yakın mesafe. otuz sekiz buçuk doların altındaki kapanışlar Hemen şu şekilde de belirleyelim. otuz sekiz buçuk doların altındaki kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir. Niye stop olarak değerlendirilebilir? Hemen ona da gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan itibaren şöyle bir geri çekilme yaşandı. Örnek veriyorum yüzde on iki buçukluk. Bu piyasa şartları için gayet normal karşılanabilir. Fakat NEO COİN'de şu bölge, e, yukarı yönlü çıkan bir trendin bozulmasını sağlayacağı için bölgede bir kırılım gelecek olursa maalesef ki buradan aşağı yönlü tekrardan şöyle bir yüzde otuz beşe kadar geri çekilmenin yaşanabileceğini söyleyebilirim. Ondan ötürü de en azından biraz daha zararı minimalize etme açısından önemli bir bölgedir stop alanı olarak. Ha, daha kısa stop, e, oluşturulamaz mı? Tabii ki de oluşturulabilir. Daha kısa stoplarda da yine kırk bir dolar bölgesi stop bölgesi olarak değerlendirilebilir. Bu sizlerin yapacağı işlem, e, pozisyonuna göre değişim sağlamaktadır. Şimdi burada günlük grafikten bakıyorsak benim için otuz sekiz buçuk dolar gayet makul bir stop alanıdır. Ama bu, e, zaman dilimini saatlik ya da on beş dakikalık dilime çevirirsem o zaman grafikteki farklı destek direnç seviyelerine bakmak zorunda kalırım ve burada da artık yüzde ikilik yüzde üçlük bir stop kullanma pozisyonuna gireriz. Şimdi bir de size büyük fotoğrafı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Büyük fotoğrafta bir önceki trendde ne diyorduk? Diyorduk ki arkadaşlar şurada bir çanak oluşumu geliyor ve bu çanak oluşumu günlük açıdan değerlendirdiğimiz zaman ciddi anlamda, ciddi anlamda güçlü ve büyük bir çanak pozisyonu olacaktır diye. Ve NEO COİN'i takip ettiğimizden itibaren bakın şöyle dip seviyelerden beri takipteydik ki ben, e, tam da şu seviyelerde on üç on dört dolarlarda NEO COİN'i toplamaya başlamıştım. Ta ki otuz beş kırk dolarlara kadar. Şimdi şu seviyeden itibaren yukarı yönlü ciddi anlamda kar marjı elde ettirdi. Yani yüzde sekiz yüzlük bir kar marjı. Parayı çarpı sekize katladı. Tabi burada önemli olan bir husus daha var arkadaşlar. Bakın. Sabredebilmek. Şimdi e, sabırdan kastımız tabii ki de kesinlikle şu değil. Yani şuradaki düşüş trendinin artık son bulması ve yatay bantta ilerlemesini baz alacak olursak burada sekiz yüz yetmiş günlük bir zaman dilimi, e, geçiyor. Bizim sabırdan kastımız bu değil. Sadece doğru zamanda coin'e doğru noktadan girebilmek. E, ve şuradaki hareketliliği bakın hemen sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar burayı da.
Şimdi şu alanlardan itibaren NEO COİN'i e, alıp toplamaya başlamıştım. Sebebine gelince artık bu bölgelerde bir patlama lokasyonu alanı olduğunu düşündüğümden ötürü ve burada momentum, hacim, e, bunları bir araya getirdiğimizde bu bölgelerden sonra ki önemli olan piyasanın boğa senaryosuna girmesi de e, önemlidir. Buralardan itibaren toparladık. Bakın şöyle yüzde kırk üçlük bir getiri sağladı. Fakat bu getiriyi tekrardan düşürdü yüzde yetmiş dörtlere. Daha sonrasından yukarı yönlü hareketlilikte yüzde üç yüz altmış bir getiri sağladı ve şurada bir geri çekilme yaşandı yüzde yüz elli altılara. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyebilirim. Bazen bazı coinlerde hodl yapmanın ne kadar mantıklı olduğunu tam da şuradaki şu pozisyonlarda görebiliyoruz. Bakın yukarı yönlü hareket, aşağı doğru çekilme, yukarı yönlü hareket, aşağı doğru çekilme, yukarı yönlü sert hareket, aşağı çekilme ve son hamlesi geliyor. Şimdi dalga dalga ilerleyeceği için her çekilmede ya battık öldük bittik mantığından ziyade bakın şöyle hareketini yapıyor. Şimdi bu saatten sonra bu bölgelerden bir dönüş beklenebilir NEO COİN'de. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Size büyük tabloda, e, hızlı bir şekilde logaritmik ölçeği de göstereceğim. E, o da önemli olacaktır. Fakat şunu da belirtelim. Yani şu bölgeden itibaren bakın kilometre taşı diye sizlere defalarca belirtmiş olduğum bir coin. Sebebi şu. Şu bölgeden itibaren sert bir yükselişi sadece şu alanda gördük. Yani sekiz yüz dokuz yüz günlük bir zaman dilimi aralığından sonra şunu gördük. E şimdi bu bölgeden sonra buralarda tekrardan şöyle yukarı yönlü yüz dolarlara doğru giden ve şuradaki düşüş trendinin artık onayını verecek olan yükseliş ne zaman gelecek? Önemli olan bu. Benim açımdan, e, önümüzde çok fazla uzun bir süre olmadığını düşünüyorum. Bir boğa, e, cycle'ındaysak da zaten şuradaki üçgenin kırılımına çok da büyük bir, e, zaman kalmış değil arkadaşlar. Aşağı yukarı burada trend kırılımı, e, dört yüz doksan sekiz günlük bir, e, pozisyon içermekte. Diyeceksiniz ki ya bu adam ne konuşuyor? Yani dört yüz doksan sekiz günlük bir, e, alandan bahsediyor, zaman diliminden bahsediyor ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın şu alan, hemen şöyle rengini de siyah yapalım. Eğer ki şu bölgelerde bir kırılım gelecekse NEO Coin'deki üst taban olarak iki yüz altmış sekiz dolarlara uzun vadede götürebilecek bir trendten bahsetmekteyiz. dört yüz günlük bir olayda paranızı çarpı on seviyelerine taşıma ihtimalinden bahsediyoruz da diyebiliriz aşağı yukarı. Şimdi tabii ki çarpı on diyeceksiniz ki ya bu hocanın matematiği de yok kırk beş nokta elli bölgelerinden, ama ben her zaman dipleri baz alırım arkadaşlar. Bakın şurada diplerde yirmi beş dolarlar gelmişti. yirmi beş ve iki yüz altmış bölgesini baz alaraktan çarpı on olarak değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar, e, NEO Coin'i takip etmek isteyen dostlar için belli seviyeleri belirlemeye çalıştım sizlere. Burada, e, logaritmik ölçekte de logaritmik ölçekte de göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Logaritmik ölçek daha değerli olacaktır. Bir yerde en azından benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bakın. Logaritmik ölçekte baktığımız zaman henüz burada aynen şöyle bir pozisyonda bir çanak kulp formasyonu oluşumundan bahsediyoruz. Bakın şöyle bir çanak, şöyle bir kulp formasyonundan bahsediyoruz. Bu bizi nereye kadar götürebilir? Onu da değerlendirelim. Yani orta vadedeki pozisyonlarımız ne olacaktır burada? Onu da değerlendirdiğimiz zaman bakın arkadaşlar şöyle, tabii ki logaritmik ölçek olarak değerlendiriyoruz. yüz doksan beş dolar seviyelerine kadar, e, yükselme ihtimalinden bahsediyoruz. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa bakın logaritmik ölçekte baktığımızda iki bin yirmi yılının Mart ayından beri yükseliş trendi devam etmekte. Yani şurada bir düşen trend, burada da yükselen bir trend görmekteyiz. Logaritmik ölçekte değerlendirmek isteyen arkadaşlar için de yine kısa vadeli bir düşen trend açısından değerlendirdiğimizde sevgili dostlar, logaritmik ölçekte henüz bu kırılım gelmiş değil. Buradan tekrardan dediğim gibi kırk bir ve otuz sekiz bölgeleri denenip yukarı yönlü şu bölgeyi kırdıktan sonra kırk altı, e, buçuk bölgesini kırdıktan sonra da hareket başlayabilir. Bunu şu an için bilmemiz mümkün değil ama takip etmek isteyen arkadaşlar da yine bu seviyeler doğrultusunda takibini yapabilir diyelim sevgili dostlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olarak e, yapacağımız paylaşımlardan faydalanabilirler. Ayrıyetten topluluk alanından paylaştığımız gönderileri hızlı bir şekilde e, görebilmek için ve bu gönderilerden faydalanabilmek için e, bildirim seslerinizi açmanızda e, sizlerin faydasına olacaktır sevgili dostlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.